O zaman biz adama bir bakalım. Adam orada bekliyor salak gibi. Hoppala. O zaman biz de bunu buraya koyacağız. Adam çıkamıyor. Öbürü ne yapıyor? Uyuyor. Oğlum bu sabah da uyanır mı? Şimdi o ölecek birazdan. Tohoho. Şurayı inanmıştım arkadaşlar. Kaçayım ben. Buralara. Allah! Olamaz. Kaç abi kaç. Abo, abo. Şimdi öldü. Bu ev bitti. Kül oldu. Şurası bile öldü. Aa, köylü ölmüş.
Evet minik tırtıllarım, tohumu toprağa ekmenin zamanı geldi.
Aha, sese bayılıp. Arkadaşlar bu video kısa oldu. Hem de çok kısa oldu. Niye? Çünkü tuzak yapmanın olaylarını öğrendik biz. Şimdi bu patron köy, bu köyün patronu şimdi bana diyecek ki bu köyü yap, yapacağım, yapacağım dur. Buradan ev aldık ya, suçlu olduk hemen. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu detayı siz de kullanabilirsiniz. Şu detayı. Parlattığımız detayı. Görüşürüz.